İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması çıtır çıtır bir börek tarifiyle geldim. Böreğimi nasıl yapmışım hep beraber tarifine bir göz atalım. Ben öncelikle yoğurma kabıma 2 bardak suyumu alıyorum. Suyu ölçtüğüm bardak 250 mililitre. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ve 1 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra kattığım malzemeleri kısaca şöyle bir karıştırıyorum. Sıvı malzemelerimi kısaca karıştırdıktan sonra hemen un ilavesi ediyorum. 250 mililitre bardakla ilk etapta 5 bardak unumu ilave ediyorum. Toplamda 7 bardak un kullandım böreğim için. Ben bir büyük bir de küçük tepsi börek yaptım bu ölçüden. Siz tek tepsi yapacaksanız ölçünüzü azaltabilirsiniz. Hemen makinemi çalıştırıp hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Siz yine de ununuzu kontrollü ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik göstereceği için kontrollü eklemenizde fayda vardır. Gördüğünüz gibi benim hamurum toparlandı. Hemen makineden çıkartıp masamın üzerine un serpip masamın üzerinde özleşene kadar biraz da elimle yoğuracağım. Börek hamurlarınızı ne kadar özlü ve güzel yoğurursanız böreğinizi, yufkanızı o kadar güzel açarsınız. Tabi havalar sıcak olduğu için biraz da elimizi çabuk tutmamız lazım. Gerçekten havalar sıcak olduğu için hamur çabuk salabiliyor kendini. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Gördüğünüz gibi ben hamurumu hemen toparladım. Bir hamur kesme aparatıyla ikiye bölüp silindir haline getirip bezeler haline getirelim. Bezelerimizin hepsinin eşit olmasına dikkat edelim. Ben hepsini kestim. Bezelerimi de toparlıyorum. İç harcı olarak da ben patates kullandım. İç harcını yapma bölümünü göstermedim. Her zaman gösterdiğimiz için 6 adet patates kullandım. Bir büyük boy soğan kavurdum içerisine. Baharat olarak toz biber, karabiber, pul biber ve biraz da kekik kullandım. Tabi baharatları atmak sizin elinizdedir. Hangi baharatı severseniz harcınıza onu ilave edebilirsiniz. Hemen bezelerimi bir pasta tabağı büyüklüğünde Açarak kenara alıp hazırlayalım. Açtığım bezelerimi hemen bir tepsimin içerisine erittiğim 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağına karıştırdım. Yağımızın soğuya yakın olmasına dikkat edin. Sıcak yapmayın. Sıcak olursa hamurlarınızı yumuşatacaktır. Hemen bezelerimizi tek tek tepsimize alıp güzel bir şekilde yağlayalım. Gördüğünüz gibi bütün bezelerimi hazırladım. Üst üste koyup güzelce her tarafını yağladım. Yağladığımız bezelerimizin üzerine hemen bir streç çekelim. Streçimizi kapattıktan sonra 20 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi benim bezelerim dinlendi. Hemen önce elimle biraz açıyorum. Açtıktan sonra masamın üzerine alıp kenarın köşesini çekiştirerek saniyeler içerisinde açılan ve kolay bir börek tarifi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tül gibi o kadar ince açıldı ki arkadaşlar, çok güzel olmuş hamurum. Hamurunuzu açarken muhakkak yırtılmalar olabilir. Yırtılmalara takılmayın. Böreğimizi saracağımız için çok önemli değil. Benim yufkam yırtıldı değil, sakın üzülmeyin. Hemen alt ucunu ikiye katladıktan sonra haşladığımız, hazırladığımız patatesli harcımızdan tepsinin genişliği olacak kadar tepsi boyutunda iç harcını serelim. Hemen iki ucunu da kapatıp dediğim gibi yırtılmalara takılmayın. Böreğimizi bu şekilde saracağımız için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bazıları var, benim böreğim yufkam yırtıldı, hiç yırtılmasını istiyor. Hepimizde olabilecek olaylar bunlar. Hemen diğer hamuruma geçiyorum. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Tereyağımızdan da yufkamızın içerisine fırça yardımıyla hafifçe serpiştirelim. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel, çıtır çıtır, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek oluyor arkadaşlar. Benim böreğim bugün sipariş. Bir arkadaşıma sipariş verdim. Gördüğünüz gibi gözünüze kalın gelen kıyılarını koparabilirsiniz.
Hemen aynı şekilde yine elimizle hafifçe ittirerek doğal bir şekilde sarmaya özen gösterelim. Sardığımız böreklerimizi yağlı kağıt koyduğumuz tepsimize hemen koyuyoruz. Bir tane daha göstereyim ben sizlere. En çok sevilen böreklerimden birisidir arkadaşlar. El açması tereyağlı börek gerçekten bizler de çok seviyoruz. Severek de yapıyorum. Oklavayla açmaktan bana bu börek daha kolay geliyor. Gördüğünüz gibi ben böreklerimi bitirdim. Hemen hamur kesme aparatımla lokmalık olacak şekilde 3 parmak genişliğinde parçalara bölüyorum. Hem böyle alıp porsiyonlaması da daha kolay olacaktır. Bu arada ben fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Kalan tereyağımızdan da böreğimin üzerine sürüyoruz. Gerçekten bunu sürmek de böreğe ayrı bir lezzet ve çıtırtılık verecektir. Bu yağı sürerseniz böreğinizin içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır olacaktır. Ve gördüğünüz gibi benim böreğimin altı üstü nar gibi kızardı. Harika bir börek oldu. Dediğim gibi böreğim sipariş. İçi dokusunu sizlere gösteremiyorum. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.